Merhaba, merhaba. Melda Yücel T V'den merhaba. Yepyeni bir gün başladı, yepyeni bir hafta başladı, yepyeni bir dönem başladı mı onu aslında yaşayıp hep birlikte göreceğiz. Melda Yücel T V'desiniz. Az sonra yatırım uzmanı stratejist Tunç Şatıroğlu da bize katılacak. Aslında bu haftaya bir bakalım istedik. Kritik bir hafta. E, durum el verdiğince her pazartesi saat on birde böyle canlı yayınlarla hem ekonominin nabzını hem de hayatın nabzını tutarak sizlere aktarmak isteyeceğiz farklı farklı konuklarla. Aslında yeni bir dönemde başladı mı derken Sayın Mehmet Şimşek ekonominin patronu olduktan sonra önemli atamalar oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın başına ilk kez doksan iki dönemdir ilk kez bir kadın başkan geldi. Hafize Gaye Erkan, bir kadın olarak gurur duyduğumu ve başarılarını umarız aktaracağımızın da temennisini dile getirmek istiyorum. Ve diğer yandan tabii ki Cuma günü sizlere aktarmıştık, konuşmuştuk. B D D K Başkanı da eski Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu olmuştu. Şimdi bu ne anlama geliyor demiştik. E, Mehmet Şimşek'in de hemen bir tweet'i vardı. Geçtiğimiz haftalarda onu hatırlamak lazım. O ne dedi? Benden duymadıkça hiçbir şeye inanmayın dedi. Hani yazılıp çizilenler, kulisler, belki de dedikodular, bunlar olmasın diye. Şimdi biz e, sevgili Tunç Şatıroğlu ile konuşacağız. Anlatımı sade, net, hepimizin anlayacağı şekilde ve ona soracağım aslında. Sayın Başkan, Gaye Erkan'ın ilk icraatı ne olur? beş yüz liralık banknot mu olur yoksa şok bir faiz artırımı mı olur? Bu hafta için yirmi iki Haziran öncesinde zira çok beklenti var. Hangi konuda yirmi iki Haziran beklenmeyebilir diye. Bu haftaya nasıl başladı dolar T L? Bunu aktarayım aslında. Şöyle bir baktığımda yirmi üç altmış dördün üzerinde başladı. Sizlerin de takip ettiği aplikasyon varsa neydi orada? Alarmlar geldi hepimize yirmi üç altmış dördün üzerinde başladığına dair. Diğer yandan şimdi yüzde birin üzerinde yine dolar T L karşısında yükseliş yaşıyor. beş bin yedi yüzlerin üzerinde yüzde bir buçuğu aşan bir değer kazancı var Borsa İstanbul yüz endeksinde. Euro T L'de de yirmi beş kırk altıları görüyoruz. Kapalı çarşıyla da arasında pek makas olmadığını söyleyebiliriz. Alaaddin Aktaş'ın, sevgili Alaaddin Aktaş'ın önemli bir şeyi var, başlığı var. Diyor ki Şimşek ve Erkan'a bir şeyler yapın, döviz bulun diyor. Bu noktada biz de nasıl döviz bulunacak? Rasyonel politikalar mı? Zira Sayın Mehmet Şimşek görevi devralırken ne demişti?
Artık rasyonel politikalar demişti. Bu noktada sözleri önemli, e, ortodoks e, zeminde olması, risk e, taşımaması adına bundan sonraki sürecin dediğim gibi kritik bir hafta başladı, kritik bir dönem başladı. Herkes bir anlamda elini taşın altına koymak durumunda. Fotoğraf nedir dediğimizde salı günü itibariyle, yani yarın Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak, taraflar bir araya gelecek, ilk pazarlık başlayacak. Hangi konuda yüzde yirmi beş mi otuz mu zam ne olsun, on bir bin liranın üzerine çıkar mı? beş yüz dolarlık bir e, taahhüt vardı eski e, bakan e, Sayın Bilgin'in e, ne diyelim bir vaadi vardı diyelim. İşte bu noktada tutar mı? Tutarsa e, Merkez Bankası'nın yeni başkanı bunu gördükten sonra faizle ilgili nasıl bir karar alır? Bunu görmek isteyecektir mutlaka. E, diğer yandan tabii ki önemli bir diğer başlıkta çarşamba F E D, Maestro, tüm dünyanın işlerini e, belki de düzene koyan, belki de koymayan, gelişmekte olan ülkeler olarak bizi nasıl etkileyecek? F E D ne yapar? Faiz arttırır mı? Bunu konuşacağız. Ve sonrasında E C B, Avrupa Merkez Bankası Perşembe günü de ondan karar gelecek. E, faiz haftası aslında tüm dünyada. Ve tabii ki e, şöyle bir hatırladığımda ne var? Bu hafta yine Amerika'da enflasyon var, tüfe var. Bu da yine Fed'in kararı açısından son derece kritik bir başlık olacak. Gelecek hafta normal şartlar altında, işte o normal şartlar altındaya dönülebilecek miyiz? Onu konuşacağız az sonra değerli ekonomist, e, yatırım uzmanı, stratejist Tunç Şatıroğlu ile birlikte. Çünkü normal şartlar altında yirmi ikisinde faiz kararı, onu bekler mi beklemez mi? Ee, Sayın Başkan, yeni başkan beklese de dolar bekler mi? Bu önemli bir başlık olacak e, karşımıza çıkan. Piyasada son durum dediğimizde Borsa İstanbul Yüz Endeksi yüzde bir nokta yetmişlik değer kazancı yaşıyor. beş bin yedi yüz yirmi iki seviyesinde geçtiğimiz hafta yüzde onlarda bir değer artışı olmuştu. Bankacılık sektöründe yüzde altılarda kalmıştı. Özellikle B D D K Başkanlığı'na Sayın Şahap Kavcıoğlu'nun gelmesiyle birlikte e, ne olacak? Hani regülasyonlar olacak mı? Sayın Şimşek net bir şekilde tek e, söz sahibi olarak konuşacak mı? Bu önemli bir başlıktı. Ee, diğer yandan dolar T L'ye bakıyorum. Bankalar arasında yirmi üç altmış dörtte yüzde bir virgül on üçlük bir değer artışı var. En yüksek de yirmi üç yetmiş altıları gördü. Gram altın e, orada da tabii ki Fed'i dinleyip ne olacak diyeceğiz. Ons ve dolar T L çarpanıyla şu anda bin dört yüz doksan ikide görüyorum. yüzde bir nokta yirmi üçlük bir değer artışı var. Hatta daha öncesinde sevgili Tunç Şatıroğlu'yla yaptığımız yayınlarda ne seviyeden olursa olsun alın demişti. Şimdi ne diyor? Az sonra onu soracağım. Canlı yayında şimdi birazdan arkadaşlarım da Tunç Bey'i yayına hazırlayacaklar ve alacaklar ve doğrudan sizler de aslında yayının sonuna doğru da sorularınızı da Tunç Bey'e iletebileceksiniz. Bunu da söylemiş olayım.
Euro T L önemli tabii ki. E, ihracatımız açısından son derece önemli. Çünkü ihracatçılar özellikle ne diyordu? E, yirmi beş dolar T L olsun, Euro da artsın ki biz kazanalım. Çünkü e, bir anlamda tamam bizden çok almaya başladılar ama sürümden kazanmıyoruz. İşte bu noktada ihracatçıların sesinin net bir şekilde duyulur olması her zaman önemlidir. Asgari ücret noktasında ne kadar vatandaşın sesi, çalışanın sesi duyulacak? Çünkü yapıya baktığımızda, çalışan yapısına baktığımızda ağırlığın net bir şekilde asgari ücrette olduğunu, asgari ücrette çalışan ya da böyle gözüken, yani kayıt içinde kayıt dışı mevzunun da olduğunu biliyoruz. Dünya şartlarında yüzde beşlerken bizde yüzde altmışların üzerine taşmış durumda. Euro T L'de durum nedir Melda derseniz az sonra Tunç Bey'den de onun da e, sorularına yönelimine dair yanıtları alacağım. Euro T L yirmi beş elli seviyesinde, yirmi beş elli birleri de görüyor. yüzde birin üzerine yüzde bir buçuğa varan bir değer artışı var. Şimdi yabancı gelir mi? Yabancı nasıl gelir? Yabancı gelecek ki ne olacak? Biz e, döviz bulacağız. Özellikle bu sene yaz aylarının iyi geçmesi bekleniyor turizm sezonunda. Bu önemli bir başlık olacaktır ve e, karşımıza çıkan bu başlıkta da e, biz e, göreceğiz e, salınımın nasıl geldiğini, döviz nereden bulunacak, nasıl bulunacak. Ancak dolar T L yirmi beş olursa e, gelir diyenler, borsada o şekilde e, sağlıklı ilerler diyenlerin savlarında görmüştük. Bunlar ne kadar e, karşılık bulacak? Önemli bir diğer başlık olacak. Cuma günü Sayın Mehmet Gerz'le de bir yayın yapmıştık. Sizler de çokça izlediniz. E, Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü de söylemişti. yirmi beş yirmi beş gibi bir ancak şeyde, yani faiz yirmi beş, dolar T L yirmi beş olursa denge gelir piyasada demişti. Bu da önemli bir diğer başlık olarak karşımıza çıktı. Evet, e, şu anda e, hemen karşımızda e, Tunç Şatıroğlu'nu da göreceğiz. E, ve Tunç Bey şuradan bir sesimizi duymak istediğini yazıyor bize. Sevgili arkadaşım Savaş'a söyleyeyim. Savaş Bey bizi duymak ve görmek istiyor diye. E, canlı yayın e, yıllarca yirmi sekiz yıl belki de yaptım ama burada farklı bir mecra, farklı bir teknik. Onun için destek aldığım arkadaşlarım da şimdi o, o sağlıklı bir şekilde yayını sağlamaya çalışıyorlar. Tunç Bey beni görmüyor ve duymuyormuş sevgili Savaş. Onu e, halledersek şahane olur.
Tunç Şatıroğlu'nun bugün tweetine bakıyorum. Cari açık on bir yılın zirvesinde, yani dışarıdan döviz ihtiyacı var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervleri ne durumda? Aslında eksi altmış bir gibi bir seviyeyle devraldı Sayın Erkan. E, Tunç Bey'in tweet'i devam ediyor. Azalıyor. Azalıyorsa ve dövize ihtiyaç varsa ne yapılır? Rasyonel zemin mi e, vereyim <laughs> abime yoksa irrasyonel mi diyor e, Tunç Bey. Esprili bir şekilde. E, bakalım nasıl bir süreç işleyecek. Evet. E, Safari'den açsan daha sağlıklı oluyor. Devam ettiğimizde kritik hafta başladı demiştik. Özellikle F E D açısından bir kritik hafta olduğunu söyleyelim. Ee, karşımıza çıkan başlıklarda bundan sonra oyunun kurallarını değiştirecek mi F E D? Şahin mi olacak, güvercin mi olacak? Gelişmekte olan ülkeler bizde nasıl bir yansıması olacak? Bunu aslında göreceğiz. E C B'nin de ne yapıp ne yapmadığı önemli. Çünkü Euro dolar paritesi söylediğim gibi ihracatçılar adına son derece kritik bir başlık. Evet, başka başka e, teknolojiler üzerinden tekrar bir ulaşmaya çalışıyoruz aslında. E, deniyoruz e, şimdi Tunç Şatıroğlu'nun e, toplantı bağlantısını arkadaşlarım gidermeye çalışıyorlar. Şimdi aslında Tunç Şatıroğlu'nun bir e, tweet'i vardı ve anketi vardı. Orada şöyle bir şey yapmıştı. E, anket yapmıştı. Sorusu şuydu: mevduat faizleri ne kadar olursa siz dolarlarınızı bozdurursunuz. Çünkü yüz yirmi milyar dolar gibi e, bireyselde bir duran e, malum vatandaşın e, doları var ve bozmuyor. Ne olursa bozarsınız demişti. Oradan aslında net grafikler çıkıyor karşımıza. Tunç Bey'in e, takipçileri ve e, karşımıza çıkan profil e, geneli ne kadar yansıtır, bu da aslında yorumlarda tartışılmıştı ama yine de e, önemli bir katılım gerçekleşti ve mevduat faizleri yüzde altmışa çıkarsa ancak e, bu noktada dolarını bozduracağını söyledi vatandaş. Öyle mi değil mi? Kaça kadar yükselebilir faizler? Zira şöyle bir gerçek var ki politika faizi yüzde sekiz buçukta ama reel dediğimizde hatta e, rekor bir faiz indirimine giden başkan olarak e, kayıtlara geçti Sayın Kavcıoğlu, şimdi de B D D K'nın başında, ama gerek mevduat faizleri yirmi yılın zirvesine çıkarak, gerek e, ticari krediler, ihtiyaç kredilerindeki artış da hızla artarak e, bambaşka bir e, eğri çıkardı karşımıza. Bu anlamda önemli. Bundan sonra faiz politikasının ne kadar rasyonel olup Ne kadar ortodoks olup ne kadar, ne kadar e, ayakları yere e, sağlam basan bir şekilde olup olmayacağı konusunda. Mehmet Şimşek tweetinde bundan sonra benden duymadıklarınıza inanmayın diyor ve orada da yine e, net bir şekilde şunu da söylüyor. E, Türkiye'nin acilen rasyonel zemine dönme dışında bir seçeneği kalmamıştır diyor. Burada Hazine Bakanlığı'nın devir teslim töreninde ilk söylediği buydu. Şeffaflık, tutarlılık, uluslararası normlara uygunluk önemli başlık demişti. Ekonomi politikasına dönülmesi lazım. Yabancı yatırımcılara da doğrudan İngilizce tweetler atmıştı Sayın Şimşek geldiğinde. Hatta Türkçeden önce önce İngilizce tweet atmıştı. Bu önemliydi. Ve diğer yandan şöyle bir e, Sayın Başkan'ın ne yapıp ne yapamayacağı noktasında önemli bir süreç başladığını söylemiştik. Hafize Gaye Erkan doksan iki yıllık dönemde yirmi beş başkan görev yaptı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na ama ilk kez bir kadın başkan atandı. Bununla da bir kadın olarak gurur duyduğumu e, söylemeliyim bir kez daha. Merkez Bankası'nın ilk e, kadın başkanı olarak koltuğa oturan en genç finans profesörü aynı zamanda. Müthiş Türk kızı olarak da e, finans piyasalarında e, özellikle Amerika'da nam salmış durumda. Ama şimdi merkezden kasayı bir anlamda eksi bakiye ile alıyor. Eksi altmış bir virgül iki milyar dolar rezervle devralıyor. Financial Times da hatta bir karikatür e, fotoğrafını da yapıyor. Bir karikatürize ediyor. Elinde T L e, torbasıyla diyeyim. Orada diyor ki bu işleri tersine çevirme zorunluluğunu, zorluğunu üstlenen Erkan'a çok az manevra alanı bırakacaktır diyor. Çok az manevra alanı var. İnce çizgide yürümesi gerekecek diyor. İşte bu noktada ne kadar faiz artarsa ne kadar sakinleme olur. Ama diğer yandan Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz politikası ve faize dair inancıyla e, dile getirdiği savda biliyoruz, yani yirmi küsür yıldır bunu ne kadar değişebilir? E, faizi arttırmazsa ne olur? Pek çok senaryo üzerinde konuşuluyor. Goldman Sachs e, en sert beklentilerden birini dile getirmişti. yüzde kırka çıkarır demişti. Bu noktada Goldman Sachs yüzde kırka çıkar, çıkar mı çıkmaz mı? E, çok sert olur tabii ki yüzde kırk bu ilk dilimde, ilk adımda ne kadar hızlı, ne kadar büyük bir hamle yapabilir? Hatta Türk basınında da iddialar yer aldı. Mehmet Şimşek'in yüzde yirmiye kadar çıkarmak için Sayın Cumhurbaşkanı'ndan izin aldığına dair. İşte bunların üzerine de Mehmet Şimşek benden duymadıkça inanmayın dedi. Seçim öncesinde de hatırlayın bu yirmiyi yirmi beş olarak telaffuz etmişti. Yine kulisler, yine gazetelerde, köşelerden yansıyan başlıklar.
Evet, Tunç Şatıroğlu'na ulaşma konusunda teknik olarak bir aksaklık yaşıyoruz galiba sevgili Savaş. Ne yapmamız lazım? Bir daha bir piyasaya <laughs> bakalım bu arada. Ne oluyor ne bitiyor dediğimizde, çünkü bugünlerde gözümüz kulağımız hep piyasada değil mi? yirmi üç altmış dörtlerde görüyorum dolar T L'yi. Gece uluslararası piyasalarda yirmi üç yetmiş altıları da gördü. yüzde birin üzerinde değer kazancı yaşadı. Aslında seçim ikinci turdan sonra karşımıza çıkan bir yüzde onluk artış olarak da hamle olarak da söyleyebiliriz. yüzde iki yüz on üçlerde görevi devraldığından beri Sayın Kavcıoğlu'nun bir T L'de erime söz konusu dolara karşı. Bu önemli bir başlıktı. Şimdi biraz sonra umarım sizlere ileteceğiz. Ee, Sayın Profesör Doktor Hakan Kara'nın da önemli bir tweet'i vardı. Sayın Gaye Erkan göreve geldikten sonra Sayın Erkan'ı tebrik ediyor, başarılarını diliyorum. Merkez Bankası'nın kurumsal itibarını güçlendirmesini, aşağıdaki tabloyu hızla düzeltmesini temenni ediyorum dedi. Aşağıdaki tabloda ne vardı? Bunun altını çizelim, hatırlatalım. Enflasyon konusunda nerede olduğumuz, dördüncü sırada olduğumuz, Arjantin olur mu olmaz mı tartışmaların geldiği şu süreçte umarız olmaz diyoruz. Asgari ücret ne kadar artar? Artsa da satın alma gücü ne olur? Açlık sınırı otuz üç bin liranın üzerindeyken Türk İş'in e, hesaplamalarına göre burada da yine eğriye baktığımızda bambaşka bir salınım gösterdiğini de hatırlayalım. Grafikleri e, getirdiğimiz noktada. Evet, bu arada da aslında YouTube enteresan bir reji ve e, biz e, televizyoncular olarak yayındayken tabii ki rejiyi sadece duyuyorduk, görmüyorduk. Burada ben aynı zamanda görüyorum rejinin çabalamasını ama e, bir şekilde de canlı yayınımızda e, yirmi üçüncü dakikaya geldik. Sizler bizi e, terk etmeyin. En e, şey videoyu koyacağız ve videodan da e, yine Tunç Şatıroğlu'nun değerli görüşlerini alabileceksiniz. E, bu başları da temizleyerek getiririz tabii ki net bir şekilde. Borsa Başkanı, eski borsa başkanlarından İbrahim Turhan'ın bir tweet'i vardı. Faizi belirleyen mevcut enflasyon değil, gelecek döneme ilişkin enflasyon beklentisidir diye bir tweet attı. Dün bir dizi tweet attı. Onlardan biri buydu. Burada malum Tunç Bey'le de konuşuruz. Yapışkanlık diye bir şey var. Hani böyle gider. Yani fiyatlar artacak, artmaya devam edecek. Önden talep de burada geliyor tabii ki. Satın alalım fiyatlar daha fazla artmadan. Bir alacakken bütçe el veriyorsa iki alınıyor. Ya da bütçe el vermiyorsa da e, markalar değişiyor. E, market ürünlerine yöneliliyor. Tüm bunlar hayatımızı etkileyen unsurlar. Ve şimdi şunu konuşacağız. Yani faiz artarsa bizim hayatımızda ne değişecek? beş yüz liralık banknot çıkar mı? Çıkarsa bizim hayatımızda ne değişecek? E, şok faiz artırımı gelir mi? Gelirse bizim hayatımızda ne değişecek? Tüm bunları konuşmuş olacağız aslında.
Evet, şu anda da e, net bir şekilde har- hararetli bir çalışma sürerken ben de şuradan tekrar arkadaşlarıma iletişim bilgileri göndereyim. on iki Haziran Pazartesi iki bin yirmi üç. Bugünleri çok merak ediyorduk aslında. Seçim geçecek, ilk tur mu olacak, ikinci tur mu olacak? İkinci turdan sonra nasıl bir fotoğraf çıkacak? Fotoğraf çıktı, bunu gördük. Peki şimdi nasıl bir politika devamını getirecek? Yani bugüne kadar geldiği gibi, çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan defaatle söylemişti. Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz artmayacak demişti. Şimdi rasyonel bir şekilde dönüş ne kadar olabilir? U dönüşümü, Başkan Kavcıoğlu'nun B D D K Başkanlığı'na gelmesinin bir anlamı var mı? E, tabii ki yerel seçimler de var iki bin yirmi dört. Buna kadar ne yapılır, ne yapılmaz? E, faiz e, politikası ve devamında enflasyonla mücadele ne kadar sağlıkla devam edebilir? Bunlar hepsi önemli başlıklar. Çünkü tüm dünyadan ayıran bir gerçek çıkıyor karşımıza. İşte ithalat gerçeğimiz var. İthalat artıyor, ihracatımız düşüyor. Arttığında bile ihracatçılardan para kazanamıyoruz ve müşterilerimizi kaybediyoruz. Çünkü pazarlık yapıyorlar söylemlerini çokça duymuştuk. Ve en son T İ M Başkanı'yla perakende günlerinde konuştuğumda da dolar yirmi beş olmalı tarzındaki o savı dile getirmişti. Yani asgari ücret yarın mesela ilk e, tespit komisyonuna dair toplantı olacak ya, e, asgari ücret ne kadar artarsa dolar da o kadar artsın, kur da o kadar artsın gibi bir mantık üzerinden ihracatçılar dile, dileklerini, arzularını dile getirmişlerdi. E, burada tabii ki onun yarattığı bir başka şey de var. Ne? Yaratacağı enflasyon tekrar. Ee, arkadaşlarım bana diyorlar ki yayını kapatalım, yeniden açalım. Birkaç saat sonra tekrar e, yapacağız. E, bu <laughs> denememiz size benim uzun bir merhabam oldu. Onun için girişte de merhaba merhaba diyorum ya, uzun uzun bir merhaba dedi. Yeniden e, açacağız ve sizlere hemen e, birkaç saat sonra canlı yayın yapmak e, için ulaşacağız. Bilgisayar e, teknik olarak bir aksaklık yaşadık diyelim. Tunç Bey'den de sizlerden de kendi adıma özür dilemiş olayım teknik bu aksaklık nedeniyle. E, o zaman iyi haberler diyelim. <laughs> Tekniğin de e, sağlıklı bir şekilde e, işlediği bir iki saate sizdeyiz efendim. Saate bakıyorum on bir yirmi yedi. Ona göre e, belki daha da öncesinde duyuruları yapacağım. Görüşmek üzere.